Nefes al, bacakları sol yana doğru yatır. Nefes verirken başı sağa doğru çevirelim. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu haftanın duruşu şeker hastalığına çok iyi gelen bir duruş. Kati Çalanasana, kan dolaşımını hızlandıran, sinirleri canlandıran bir duruş. Sırttaki sertlikler gideriliyor, diz eklemleri esniyor ve çok daha rahatlatıcı, yumuşak bir duruş. Karın iç organlarına masaj yapıyoruz ve bu bölgedeki kasları da esnetiyoruz. Duruşu uygulamak için sırt üstü uzanalım. Ayaklarımız elli santim aralık olsun. Nefes alırken kolları yukarıya kaldıracağız. El parmaklarını kenetleyelim ve elleri başın arkasında yerleştirelim. Kolları yanlara doğru açalım. Nefes verirken bacakları bükeceğiz. Ayak tabanları yerde. Nefes alırken bacakları sağa doğru yatıralım. Ayakların yerini kaydırmadan sadece dizleri sağa doğru yatıralım. Her iki dizi de yere dokundurmaya çalışın. Nefes verirken başı sola doğru çeviriyoruz. Gözleri kapayın, duruştayız. Nefes alıp vermeye devam. Nefes al, baş ortaya. Nefes verirken bacaklar ortaya. Al, bacakları uzat. Verirken kolları yukarı yükseltelim. Elleri aç, indir. Bir de sol taraftan yapalım. Nefes al, kolları yukarı yükselt. El parmaklarını kenetleyip başın arkasına koyalım. Nefes verirken bacakları büküyoruz. Nefes al, bacakları sol yana doğru yatır. Nefes verirken başı sağa doğru çevirelim. Gözleri kapa, duruşu hisset. Nefes al, baş ortaya. Nefes verirken bacaklar ortaya. Al, bacakları uzat. Verirken kolları yükselt. Elleri açalım, indiriyoruz. Derin bir nefes. Verirken rahatla.